Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün menümde dürüm var. Dürümlerim için hemen lavaş yapmaya mutfağımdayım. Hızlıca yapım aşamasına geçelim. Çok hızlıca olacak, çok yumuşak, hiç mayalanma derdi olmadan güzel lavaşlarımızı yapalım. Karıştırma kabımıza bir su bardağı su, bir çay bardağı süt, iki çay kaşığı tuzumu alıp karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde unumu eklemeye başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. dört buçuk su bardağı kadar un ekledim arkadaşlar. Açıklama kısmına da bütün ölçülerimi yazacağım. Yumuşak, biraz da ele yapışan bir hamur oluyor. Şimdi hamurumdan küçük bezeler yapacağım. Bezelerimi yaptım arkadaşlar. Ufak boyutlarda yaptım. Çünkü iki bezeden bir lavaş elde edeceğiz. Un yardımıyla şekil verebilirsiniz. Çünkü yumuşak bir hamur söylemiştim. Şimdi ilk bezemi tezgahıma alıyorum. Küçük bir yuvarlak olarak açacağım. İkinci bezemi de açtım. Hemen hemen büyüklüklerinin aynı olmasını istedim. Göz kararı bir şekilde. Şimdi açtığım ilk bezenin üstüne fırça yardımıyla sıvı yağımı sürüyorum. Ardından diğer açtığımı onun üstüne koyup şöyle yapıp hemen kenara alıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Diğer bezelerime de aynı işlemi uygulayacağım. Hazırladığım hamurlarımın üzerine bir bezle örteceğim ve en az bir on beş dakika kadar böyle dinlenmeye bırakacağım. Hamurlarımı açmaya başlıyorum. Yağsız tavada önlü arkalı bir şekilde pişireceğim. Çok kısa sürede pişiyor arkadaşlar. Kontrollü olalım. Pişirmeye devam ediyorum. Yaptığımız lavaşları pişirdikten sonra üstünü bir bezle örtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Onları daha yumuşak yapacak bu bez. Biraz böyle dinlendireceğim. Sunum aşamasında görüşelim. Lavaşlarım masama gitmek için hazır. Hemen masama götürüyorum. Akşamki menüm için de hazırlar. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.